Parce, vamos B. Ulteo torre para que entre Viper.
Simón.
Lanzo rockets a backside y le abro espacio a la Jett.
Claro.
Va, vamos.
One, two, one, two. Es un honor estar en esta latitud. Da igual si son diecisiete o es una multitud. Vinimos por amor, traemos gratitud. Preciosa esa actitud, todo tarde pero aquí. Para ver la tropa hacerlo así. La culpa es de los otros participantes, del gurú y los jazz matas. Banda M C. Saltar por ansiedad o necesidad, o ausencia prolongada o soledad. Saltar para burlarse de la gravedad, por curiosidad o levedad, ya que no pudimos con la edad. Y celebración, quien no lo va no lo cuenta. Sputnik presente en función hoy. Ah, la banda en vivo y de vuelta.
Hepinize selam gicolar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'taki yeni karakterimiz Tejo'yu inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere özelliklerimizi açıklaya açıklaya anlatayım. Öncelikle C tuşumuz gizli drone arkadaşlar. Bu gizli drone Kayo bıçağı, Sova oku gibi ikisinin birleşimi gibi bu alanda kapsadığı alandaki düşmanların yerlerini gösteriyor ve karşıdaki rakibin özellik kullanmasını engelliyor.
Drone gidiyor.
Gelelim ikinci özelliğimiz Q özelliği. Q özelliği arkadaşlar Neon'un şoku ve Skye'ın kurdunun harmanlanmış hali gibi. Ve şöyle göstereyim. Mesela burada bir rakip olduğunu varsayalım. Bu rakip size ateş edip böyle kaçıyor. Ateş edip kaçıyor. Buradan şuraya bir tane sağ tık gönderirseniz buradaki rakip şoklanacağı için şöyle göstereyim.
Bomba gidiyor. Dikkat patlayıcı.
Bir beş saniye falan şoklanacağı için hani siz kolaylıkla rakibi indirebilirsiniz. Diğer özelliğimiz ve benim de en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Mesela yine aynı şekilde diyelim ki buradaki rakip sizinle dalga geçiyor. Hop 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 ya da şuradaki rakip hop hop yapıyor. Böyle geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Siz artık buranıza kadar geldiği için buraya bir tane, iki tane hatta böyle e, Brimstone Smoke özelliğiyle Bir bombardıman gönderiyorsunuz.
Tüm füzeler ateşlendi.
Buradaki rakip eğer, eğer kalkan çekmediyse siz onu kolaylıkla indirebileceksiniz. Bu özelliklerin en güzeli bence E. Yenilenebiliyor arkadaşlar belli bir süre sonrasında. Mesela arkadaşlar bu E özelliği, şu kapı kapalı. Siz atıyorum midden geleceksiniz. Sürekli tak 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 şey yapmaya gerek yok. Yani silahla onu açmaya gerek yok. Merminizi az varsayalım. Mesela arkadaşlar şurada bir adamın olduğunu düşünüyorsunuz veya şurada bir adamın olduğunu düşünüyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Füze gidiyor.
Direkt kapıyı kırıyor arkadaşlar bu özellik. Direkt otomatik kırıyor. Bu E özelliğinin en sevdiğim yanı ise arkadaşlar, Spike'ı kurdunuz. Mesela atıyorum. Şuraya Spike'ı kurdunuz arkadaşlar. Bu Spike buradayken
Orada.
siz çok uzaktasınız. Mesela midde adamları düşürüp bu taraftan ilerliyorsunuz ama e, side'ın içerisine de karşı rakip takım girdi. Spike'ı çözüyor. Siz buradayken line up bilmeseniz de oluyor. Buraya iki tık yaptıktan sonra
Tüm füzeler ateşlendi.
buradaki eleman yok oluyor. <laughs> Parçalıyorsunuz ortalığı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradaydı mesela.
Füze ateşlendi.
Burası yok oluyor. Yeni elemanımızın özellikleri bunlardı arkadaşlar. Ulti özelliğini. Mesela siz anladınız. Buradan bir rakip takım geliyor böyle. Koştura koştura böyle. Siz de şu tarafta duvar arkasındasınız. Şöyle mesela. Şu şekilde bir daire alanını kapsıyor arkadaşlar. Yarıçapını diyelim. Kapsam alanı bir dairenin yarıçapı. Bunu bu şekilde şöyle çaprazlı gönderelim de hani kaçarken şey olmasın adamlar. Bu şekilde gönderiyorsunuz.
Sonları geliyor. Ultim hazır.
Kaçacak hiçbir yer yok. Sağa sola kaçamaz. Burada ölür. Direkt otomatik. Kaçamıyor çünkü. Kaçarken de hasar alıyor. Mesela atıyorum.
Yani şuradan, hani biz şuradayız mesela. Ortaya atladılar. Karşında Reyna vesaire, Yoru, Reyna falan var. Buradan tutturup şöyle attığınız diyelim.
Sonları geliyor. Ultim hazır.
Arkadaşlar burada sağa kaçma, sola kaçma alanı geniş olduğu için ultiniz boşa gitmiş oluyor. Bu ultiyi genellikle dar alanlarda yaparsanız kaçma ihtimalleri sıfıra düşüyor arkadaşlar. Mesela şurada Spike'ı siz çözeceksiniz. Buraya kurmuşlar Spike'ı. Oturdunuz. Yoru sizinle dalga geçiyor. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Şarap da mesela burada, şurada hop yapıyor size. Hop yavrum deyip kaçıyor. Hop yavrum deyip kaçıyor falan. Siz de ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Spike'ı çözme sesini verdikten sonra bakıyorsunuz ki Yoru bu tarafa atladı. Şuradan bakın arkadaşlar. Buraya.
Sonları geliyor. Ultim hazır.
Dar alan kaçamayacak. Buradan siz sıkarsınız. Bum. Öldü. Yani arkadaşlar hiç fırsat vermeden TEJO karakteriyle eli alıyorsunuz.
İstemez. Ama her istediğimizde
Clutchlarınızı atıyorsunuz. Bayağı kullanışlı gördüm ben bu karakteri. Sevdim. Bakalım oyunlarda nasıl oynayacağım.
bu iş bizde hermanos.
Evet, bizde Hermanos. Evet Gicolar, bugünkü serimizin sonuna geldik. Bir dahaki seride görüşmek üzere. Beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Füze gidiyor.